Herkese merhaba gençler. Bugünkü videoda sizlere desteklerden bahsedeceğim. Nasıl kullanabiliriz? Avantajlı bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Şimdi herkesin tabii ki deposunda çok fazla destek olmayabiliyor. O yüzden az sayıdaki desteği doğru miktarda kullanmak, doğru bir şekilde kullanmak önemli. Şimdi benim şu an garajımda çok fazla şey var depoda, ambarda. Destek var. Biraz rahat kullanıyorum ama az olan arkadaşlar için birkaç tavsiyede bulunacağım. Özellikle bu nadir desteklerinizi 5 çarpan olan tanklarınızda premiumla birlikte kullandığınız zaman çok daha fazla deneyim getirisi oluyor size. Bundan bahsedeceğim. Şimdi garajımda bir tane seviye 8 5 çarpan olan tankım vardı. Onun üstünden anlatacağım. TL4 Mod 1. Şimdi gördüğünüz gibi 5 çarpan filtremizle tankımızı seçtik. Burada biraz para getirisine çok fazla takılmayacağım. O yüzden gold mermiyi arttırdım. Çok fazla şey yapmayacağım yani. Altın kullanmaktan çekinmeyeceğim mühimmat olarak. Hani ne kadar fazla deneyim alırsan o kadar iyi. Bu şekilde düşünün. Şimdi desteklerden burada gördüğünüz gibi savaş desteği var. Bu tankta aldığınız şeyi arttırıyor. Savaş deneyimini arttırıyor. %90 gördüğünüz gibi en nadir olanı, en yüksek olanı. Ortadaki %60'tı. Sondaki de sağ taraftaki %25'ti. Şimdi bunlarda nadir olanı kullanıyoruz tabii ki. Çünkü 5 çarpan veriyor. Ne kadar çok alırsak o kadar iyi. İkinci desteğimiz serbest deneyim desteği. Bu da %500 veriyor. Şeyler ne kadar veriyordu tam hatırlamıyorum. %350 idi galiba ortadaki mavi olan. Sağ taraftaki de en sağdaki sondaki %150 idi galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bunda da %500'lüğü kullandık. Diğer kullanacağımız destek de mürettebat deneyim desteği. Bu da %250 veriyor. Ortadaki %150 idi herhalde. Tam hatırlamıyorum gerçi. Sondaki de %60'tı galiba verdiği. Burada da yine nadir desteğimizi kullandık. %250'yi. Bu şekilde arttırdık. Şu an oynayacağımız karşılaşma için hangi tankla oynarsanız bu şekilde kullandıktan sonra o tankta etkin oluyor bu. Şimdi savaşta yorumlayacağım sizler için hem. Sonunda da kazandığımız deneyime bakacağız.
Şimdi burada ne kadar çok deneyim alırsanız o kadar iyi sizin için. Çünkü bu maç 5 çarpanlı bir maç. 1.5 kat premium'dan gelecek. 2 kat da günün ilk çarpanı vardı galiba. Gerçi bunlarda günün ilk çarpanı şey olmuyordu. Etkin olmuyordu. Şu an için 7.5 kat deneyim alacağız. Yani normal aldığımız deneyimin 7.5 katını alacağız. Ancak sonrasında her biri için kullandığımız bu destekler deneyimlerimizi arttıracak. Maç sonunda da göreceğiz zaten. Burada ilerliyoruz. Sağ tarafa çekmeye çalıştım takımı. Çöl tarafına. Şu orta bölgeden. Burada topum eğilse biraz daha sağ tarafı kullanacaktım normalde ama topum fazla eğilmediği için o tarafı kullanmıyorum. İlk atışım LTTB kaçıyor. Çok hızlı bir tank. Görüyorsunuz. <laughs> Hızlandırmaya da bastım. Sinir oldum bu arkadaşa. Ama onu alacaklar artık. Daha fazla ilgilenmeyeceğim. Biraz boşa kullanmış oldum. Hasar vermek istedim çünkü ona. Onu aldık. Şimdi sağ tarafta 2-3 tane oyuncuları var. Burada M445'leri var. İyi bir oyuncu. Bakınıyorum hala. IS-6 var. Topum fazla eğilmiyor. Biraz yukarı çıkmak zorundayım. İlk atışımı sektirdi. İkinci atışı yine yapacağım. IS-6 hala benimle çünkü fazla ilgilenmiyor. Şimdi bana doğru döndü. İkinci atışta sektirdi. Geriye doğru çekiliyorum tekrardan. Şimdi buradan geçen bir CDC var. O sonradan açıldı tabii ki. Orada kayboldu geçerken. Bakınıyorum hala durum 1-0. Bizim takım yavaş yavaş ilerliyor artık. Şimdi IS-6'da döndü gördüğünüz gibi. O arka tarafa gidiyor. Orada bizim bir arkadaş vardı galiba. Onu almaya gidiyorlar muhtemelen. Sağ tarafta da 2-3 tane oyuncular var. Şurada arada kalmış 2 tane oyuncular var dedim. Hemen bunlara basalım. Direkt giriyorum. Biraz da zırhıma güvendim burada. Hızlı bir şekilde M445'in yanından geçiyorum. M445 de başka oyuncuları çekmenin peşinde. Bir atış daha yaptık. 15 saniye sonra hızlandırmaya tekrardan basabileceğim. Şimdi AES'in de canı bayağı azalmıştı. Onu oyundan çekmek için önce onu attım. Bakın güzel bir şekilde sektiriyoruz. Arkadaş kaçıyor. Arkasından bir atış daha. M445 hala ilerliyor. M445'e bir atışım daha olacak buradan. Bir güzel atışta. Çok az canı kaldı onun. IS-6 o tarafta. O arkadaş gitti. Şurada birisi var. Type 62. Bir tane atış daha ona yaptık. Bakınıyorum hala. Durum 4-2. IS-6'ya doğru bir güzel atışımız daha var. APCR atıyoruz IS-6'ya. Normal mermimizle yandan daha iyi delmek çok zor IS-6'yı. Şimdi M445 orada. Onu da aldı bizimkiler. Sıradaki hedefimiz IS-6. Sol tarafta da CDC çıktı. Hemen CDC'ye güzel bir atışla onu çektik. IS-6 bizim IS-3'ümüzü alıyor.
Şu an çok rahatlıkla dolduracak pozisyondayım. Ve güzel bir şekilde IS-6'yı da oyundan alıyoruz. 7-3 ile karşılaşmayı kazandık. İlk başlarda biraz atış fazla kaçırmıştım. Dedim çok fazla deneyim alamayacağım. Herhalde <laughs> maç kötü geçecek diye biraz moralim bozulmuştu ama özellikle o LTTB'den sonra ve IS-6'ya sektirdikten sonra. Ancak sonrasında güzel bir hareketle içerilerine girdik ve hasarımızı verdik. 2610 hasarımız var. Burada 5 yıl dönümü tankın 5 çarpanı bir aldık. Bir de para için 2 çarpan veriyor. Zaten premium tank getirisi güzel. 134 binde kredi bıraktı ekstradan bize ki bazı yerlerde altın falan kullandık yani. Bu şekilde gayet güzel bir getirisi de oldu. Şimdi deneyimi zaten görüyorsunuz 12.000 küsür. Bakın burada savaş ekranının sonunda deneyim kısmına bakarak detaylı bölümden normalde 5 çarpanlı ve premiumlu kullandığımız zaman desteksiz kullansaydık biz bunu tankın bize normal savaş deneyim getirimi 7600 olacaktı. Ancak destekle birlikte kullanınca 12.100 deneyim olmuş oldu. Yani destekle 4500 ekstra deneyim gelmiş oldu. Serbest deneyim 375 alacaktık. 1625 aldık. 1250 serbest deneyim almış olduk ekstradan. Ve 9000 civarı bir mürettebat deneyimi alacaktık 5 çarpanlı haliyle. Desteği de kullanarak 23.000 yaptık ki 14.000 mürettebat deneyim desteği gelmiş oldu. Bu şekilde kullandığınız zaman 5 çarpanlı tanklarınızda bu nadir deneyimlerinizi, ki ben onlara saklamanızı tavsiye ediyorum nadir deneyimleri, çok daha fazla yararlanabilirsiniz. Bunun dışında söyleyebileceğim normal deneyimi deneyim kastığınız tanklarda kullanabilirsiniz. Serbest deneyimi en iyi oynadığınız tanklarda ve yüksek seviye tanklarda kullanmaya çalışın. Mürettebat deneyimi de yine mürettebatınızı kastığınız tank varsa onlarda kullanın. Bu şekilde. Şimdi filtreyi kaldırdık. Buradan mesela başka bir tanka geçeceksiniz. O zaman bu desteklerinizi kaldırmayı da unutmuyorsunuz. Çünkü ben bazen unutuyorum. Unuttuğunuz zaman böyle boşa gidebiliyor desteğiniz. Atıyorum seviye 10 IS-7 takılacaksınız. IS-7 ile normal deneyim kasmanızın bir manası yok zaten. Boş yere, gereksiz yere fazladan deneyim toplamış olursunuz. O yüzden bunları da ihtiyacınız olan tanklarda kullanmayı unutmayın ve kullandıktan sonra kaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istemiştim. Desteklerin kullanımı ile ilgili. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.